Hayır efendim ben bu akşam geldim.
Yok. Fırsatçılık.
Ben açayım yani.
Lan 3 kuruşluk yardım yapın. Bütün otobüsler bedava, bilmem neler bedava. Vatan elden gidiyor, şurada 5 kuruşun peşindesin. Gel belediyeye, ben sana maaşımdan her akşam 50 lira vereyim. Ayıp. Bu gece o vatandaştan para aldıysanız haram olsun o parası.
Benim bilgim yok başkanım.
Para aldın mı? Ya bilmeye gerek var. Orada sabaha kadar vatandaş bekliyor ya. Ayıp yaptınız ya. Orada yiyorlar, çay içiyorlar, çorba içiyorlar. Ya 5 kuruşluk tuvalet yapsalar bedava. Gidin dedik, bedava dedim ben. Burası bedava. Bunun kararını aldıydım. Bu olaylar oldu. Buralar bedava olacak artık. Vatandaştan tuvalet parası 80 lira belediyeye vereceksiniz. Ondan sonra 300 liraya kiralayacaksınız oradan buradan. Bu olmayacak artık. Bu olmayacak. Tuvaleti 5 kuruşluk çiş yapıyorlar adamlar. Para alıyorsunuz fırsatçılar sizi. Halk 50 kuruşa 30 kuruşa çay içiyor. Burada 1 lira para alıyorsunuz. Bedava buralar. 80 lira 100 lira kira veriyorsunuz değil mi buralara aylık?
Hiç bilmiyorum başkanım.
Ben biliyorum.
Hiç bilmiyorum.
Orada garibanları bekletiyorsunuz. Hafta cuma günleri de 100 lira para aldığınızı öğrendim, 150 lira. O oradaki garibanlara, buradaki garibanlara vatandaş, komşular yardım ediyor.
Başkan bey ilk defa geliyorum. Bu akşam geldim sadece.
Ayıp be. Orada bir sürü vatandaş bekliyor. İki tuvaletini yapmış. Çok mu zor be?